Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün böğürtlen reçeli yaptım. Çok lezzetli oldu. Böyle 3 kavanoz yaptım. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Bugün piknikte böğürtlen topladık. Böyle bir kap yıkadım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle şeker ekleyelim. Hava çok sıcaktır. Ben bunu dolapta bekleteceğim bir gece. Şekerim yeterlidir. Ben kapatacağım, böyle dolapta bekleteceğim bunu. Ben bir gece böyle dolapta beklettim. Fazla sulanmadı. Dışarıda olmadığı için. Hava çok sıcaktı. Bir bardak böyle su gezdireceğim. Ben fazla karıştırmadım. Şimdi böyle ocağa alacağım bunu. Kaynamaya başlasın şimdi. Reçelimiz kaynamaya başladı. Böyle az bir yağ ekleyelim. Daha köpürmez. Biraz da böyle limon tozu ekleyelim. Fazla karıştırmayalım. Böyle kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Reçelimiz de çok güzel oldu. Biraz boşalttım böyle tabağa. Soğuduğu zaman tam katı olacak bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu tam katı olacak. Ben böyle dolduracağım. Böyle üç kavanoz bir kase çıktı. Ben böyle soğumaya bırakıyorum şimdi. Reçelimizi bir gece böyle beklettim. Çok lezzetli oldu. Dayanamadık, kahvaltıda da biraz yedik. Afiyet olsun. Çok lezzetli oldu.
Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.